Selamünaleyküm abi. Gel Mehmet abi. Gel abi böyle. Şunlar dışarı çıkmasın. Abi şimdi şunların bize bir meziyetlerini söyle bu kuşların sarıları.
Dur abi ben de şu kuşlar.
Sarılar mı abi?
Heh.
Abi sarılar bak biraz takla ağır, tamam mı abi kuşlar?
Tamam. Ya benim şimdi duyduğum bildiğim bu kuşlar taklayı çevirdim mi kırk beş elli takla
Yani o vuruyor yani.
vuruyor.
He.
Bunlar çok taklalı kuşlar abi.
Evet.
Şunu uçurdun.
He, onu uçurduk abi.
Çok taklada olduğu için kuyruklarını aldın.
He.
Kuyruğunun gelmesini bekliyorsun. Doğru mu dayı?
Evet, tat doğru tat.
Şu an acayip derecede taklada bu kuş.
He, aynen.
Şu yeni çeviriyor. Onun çevirmek üzere kardeşi.
Yeni yeni, yeni çevirmek üzere yani. He.
Şu da onların ufakları.
Evet. O da onların ufakları.
Şu da teke bindi abi.
Teke bindi abi.
Kaç dakika uçuyor şimdi dayı bu?
otuz dakika, otuz beş dakika. Daha yeni iki üç günlük bir teke aldık yani.
He, yeni iki üç günlük teke aldı.
He.
otuz otuz beş dakika uçuyor.
Aynen.
Yere yere yeni yeni gelmeye başlıyor.
Ya yere daha gelmiyor. Daha biraz yukarıda ya.
Ya on metreden, on beş metreden, yirmi metreden yeni yeni sokuluyor.
He, aynen.
Vaktimiz olsaydı bu kuşları izleyecektik abi.
Aynen. Aynen.
Akşam bu dört kuşu da çıkartacağız abi. Görüşmek üzere.